Yağnur'un eşinden bir fotoğraf gördük.
Ben şok yani, öyle bir şey oldu. Ama bence adam haklıydı ya. Sen de onun lafını etmemiş gitmişsin yani.
Yalnız ben şok, adam haklıydı.
Haklı mı? Ya yayında dedin ki haksızdı.
Haklı dedim kız, ben baştan beridir haklı dedim.
Hayır hayır, şu an ilk başlangıç diyor ki ben şok kız
Açın.
<laughs> Kamera
sen nasıl? E adam haklıydı.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
<laughs> Kamera.
Üç tane dansçı.
Dam
Anam ne bileyim ben şaşırdım yani. Şöyle bir şey var hani eşim zaten sana demiş değil mi gitme diye.
dedi.
Kal diye. Belki kalsaydın belki beraber giderdiniz.
Şimdi kızlar, e, hani diyorsunuz aynen öyle.
Sen de inat yapmışsın. Ay.
Yani şöyle
Kısasa kısas mantığı
Sırf inat
söyleyeyim.
sonrasında bu şekilde olmamalı.
inat.
Defalarca gitme dedi açıkçası.
E gitmeseydin.
İşte, e, gerçekten ve gerçekten karşı tarafta hani cici annesiyim ya, yeni doğum yaptı, dört aylıktı bebeği ve orada yalnızdı. Ben onu bak, bak gelemiyordu.
O gelse.
Yalnız çünkü bebeğiyle birlikte dönemez. Yol mesafesi yaklaşık on iki saat. E, gel yenge dedi. Yalnızım ben burada. Yalnız kalmak zorundayım dedi.
Kocası yok muydu?
Kocası futbolcu. Kocası futbolcu olduğu için deplasmana gitti.
Ay.
Ee, ve benim eltim doksan beş doğumlu.
Çok üzücü.
Ben onun ablası gibiyim kızlar. Aramızda on yaş var. Ee, yaşı da buradan problem etmediğimi de buradan yine belirtiyorum. Sürekli çünkü yeniliyorum. Eltim de çok güzel bir bayan. Onu çok seviyorum. Ee, gel yenge dedi. Ablası gibiyim. İade de benim için çok önemli. Ben koştura koştura gittim diyorum ya. İşimi bıraktım. Sadece eşimi değil kızlar. İki çocuğumu kayınvalideme bıraktım. Ve çocuğumun okulları da vardı. İşimi de bıraktım. Her şeyi bıraktım. E, e, eşim gitme dediği halde evimi de bıraktım. Bütün programımı alt üst ettim. Onu da şuraya bağlıyorum. Çok kaderciyim. Oraya gitmeseydim oturup sizleri izlemezdim. Ve sizleri izlemeseydim ben bu yarışmaya başvurmazdım.
Ya şurada birazcık sanki fedakarlık da var.
Ya mevzu yarışmaya başvuru yapmak değil.
Aynen. Çok
Mevzu
Birazcık fedakarlık da var.
fedakarımdır. Aynen.
Ama şöyle bir şey yani bileyim ben yine de eşimin lafını dinlerim. Ben de yapardım ama eşimle beraber giderdim oraya.
Sonunda yine o gelemez. Çünkü çocuklar var, iş var. İkimizden birisi gitmesi lazım. Mesela eşim buraya da gelemiyor.
E keşke kayınvaliden gitseymiş.
Gönül rızasını sonunda aldım. Diretmedim, tutturmadım ama ben hep anlattım. Ben gitmek istiyorum. Ben gitmek istiyorum diye hep söyledim. Tatlı tatlı.
Ama şöyle bir şey var.
Sonunda da dediğimi yaptım.
O resmi gördükten sonra sen hiç çıldırmadın. Ben delirirdim.
Çıldırmaz mıyım? Delirdim, delirdim.
Ay.
O yol hiç bitmedi.
Bir de üstüne üstlük telefonu kapatmış. Ana.
Uşak'taydım.
<laughs>
E tabii tartışmaya başladık. Tartıştık, tartışma alevlendi.
peki hak yani kendini savunma şekli ne? Tartışma nasıl yani?
Yani tartıştık.
Nasıl cevap verebiliyor?
Ya sen diyorum ki ben senin e, kayın eltimin yanına gidiyorum. Senin kardeşinin yanına gidiyorum. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Tamam eve girme, dışarıda gez ama üç, üç dansçıyla fotoğraf ne? Bunu atmak ne? Hadi bunu bana attın. Bunu sosyal medyada pay- paylaşmak ne? Yani sadece sen bana değil, aramızdaki kavgayı herkese yaydın.
Yani ve şöyle bir şey, çevre var orada yani değil mi?
Çok kızdım. Ve sesler yükseldi. E, Otobüsteydim, arkadakiler rahatsız oldu. Eşim rahatsız oluyorlar, ben de ağlıyorum, üzülüyorum diye. Konuşmayı orada kesmek için benim sinirimi bildiği için direkt telefonu kapattı.
Telefonu kapatınca
Hayır. Senin sinirini o zaman senin sinirini biliyorsa telefonu kapatmaktan ziyade hayatım tamam hata yaptım şöyle böyle falan filan düşünemedim desin.
demez, demez.
Sinirin geçmesi için telefonu
O da inatçı, bu da
Ben
kapatması
inatçı.
sana gitme dedim dedi.
sadece siniri arttırır yani geçtirmez.
Benim inatçılığım ne kadar varsa onun da var. Biz e, hem eğlenen bir çiftiz hem de çok birbirimize benzeyen bir çiftiz. İkimiz de ikizler burcuyuz kızlar. E, kesinlikle öyle bir şey demedi. Oraya gittik. E, ben de uzun kalacağım dedim. Hiç gelmeyeceğim dedim. Aylarca burada kalacağım. Çocuklara da sen bak, eve de bak, işe de bak. Tabii öyle olmuyor. Daha ilk günden çocuklarımı özledim. Eşimi özledim. Kısa bir süre kalıp döndüm. Ee, sonrasında da bunu konuştuk evde de ama tabii e, olayların üzerinden fazla böyle uzatılmasını seven bir tip değilim. Olayların üzerinden zaman da geçti. üç beş gün geçti. Tatlıya bağladık sonunda.
Peki Elif, senin kocan böyle bir şey yapsa?
Ee, yolda inerim ya da arabayı geri çeviririm. Ağlarım, hüngür hüngür ağlarım. Şoför beni götürmek zorunda kalır. Kayınvalidemi alır orayı basarım. Vallahi basarım.
Kayınvaliden yanında olur herhalde değil mi böyle bir olayda?
Tabii kayınvalidem onu vallahi yani bilmiyorum ne yapar orada o anda. Çünkü eltime gidiyorum. Söz konusu Özlem ve ben. Kesinlikle kayınvalidem bana destek çıkar.
Peki Rümeysa?
Ben de kısası kısas mantığı çok fazla var. Ben de telefonumu kapatırım. Ona bir dışarı çıkacağımı algısını bir alttan alttan veririm arkadaşlarımla birlikte. Zaten o çıldırır. Kısası kısas yaparım özetle. Ben de akşam çıkarım geç saatlerde telefonumu kapatırım ama bunu ona gözünü soka soka paylaşa paylaşa o nasıl altına yalnızlıkla alakalı cümleler yazıyorsa ben de yalnızlıkla alakalı cümleler yazarım. Karışsın ortalık.
Nispet.
Çarşı karışsın. <laughs> Sinirlenirim öyle şeylere.
Zeytinyağlı sarmayı nasıl buldunuz?
Normalde yemek yapmayı bilmiyorum diyor bize. Evde hepsini bize yaptırıyormuş kız onun ne güzel marifetleri varmış. Baksana ne güzel sarmalar sarmış değil mi?
Evet.
Ben
Yalnız hiç par...
Bir suratın bir ekşidi ama yerken.
beğendim. Yok çok limonluydu ya. Ben limonlu sevmiyorum çok fazla. Onun için yoksa güzel olmuştu yani. Ben bundan sonra hep ona yaptıracağım.
O derece beğendin.
Evet o derece beğendim. Yani o derece.
Sence Rümeysa beğendi mi yoksa kaynanası olduğundan dolayı mı böyle diyor?
Bir tabak da olsa iki üç tabak yerdim.
Bilmiyorum, bu konuda çok fazla yorum yapmayacağım. Beğendim diyorsa beğenmiştir. Ee, ben beğendim.
Sen beğendin mi?
Ben yaprak sarmasını gerçekten zaten seviyorum. Sadece şekil olarak bana işte armut gibi sardın şöyle böyle dediler.
Sen hayır. Şuradan yakalayı şekil olarak şekil olarak Rümeysa'nın geçen şekil olarak Rümeysa'nın geçen gün yaptığı sarmalara çok benzemiyor muydu
Gayet sarmasının şekli de lömbür lömbürdü. Lömbür lömbürdü.
Ne?
Cansu?
Tamam işte bana salladı, kaynana
Sarmayı beğendin mi?
Neyi?
sallamıyorsun.
Sarmayı.
Çok tuzluydu. O nasıl bir tuz arkadaşım ya? O nasıl bir tuz yani?
Masum.
Hani tuzlu değil, sar, yani tuzlu sarma olmamış, sarmalı tuz olmuş, anladın mı?
Elif çok beğenmiş.
<laughs> Kız ne desin yani?
Elif çok beğenmiş öyle diyor.
Evet ben çok beğendim. Üç dört tabak olsaydı yerdim.
Ya bırak Allah'ını seversen. Ekşi deyince hoşuma gitti. Ben ekşi severim. Ekşi olsun hiç bol baharatlı falan. Bir attı, dedim ki evet çok ekşi mi? Hayır bu tuz falan oldum. Yok.
Burada bir laf da böyle şey yaptın, söyledin.
Ne, tabii tabii çok beğendim. Bir dedim, bana öyle yapıyor ya. Çok beğeniyor, biliyor benim yaptığımı, yapıştırıyor. Bir.
Ve Elif Rümeysa'ya oradan laf attı.
Aynısını yaptım.
Evet.
Seni sardın, sarmayı ben.
E, kayınvalidemin yaptığı sarmaların farkında mısın? Rümeysa'nın yaptığı sarmalarla aynı değil miydi?
Yo, güzel sarılmış. Ben sarılışını beğendim.
Ama Rümeysa'nınkinden daha güzeldi yine de.
Bildiğim bizim Trabzon'da yapılan kara lahana sarmasından hallice yani.
Ana! Az önce beğenen kıza bak. Ana!
Tat olarak yine beğendim. Çünkü samimi söylüyorum, ciddi anlamda
Ha.
Nasıl beğendin ya?
lezzetliydi. Ben tuz, ekşi falan severim.
Oo, ah tuz çok ama şu dilim,
Bilmiyorum, bana öyle çok...
Yerken nasıl oldun Cansu?
dilim böyle dişimin arasına gidiyor. Ya yedim, onda bir şey yok. Yedikten sonrası olay zaten şey oldu. Böyle yedim, tuz kaldı ya yuttuktan sonra böyle diye bir ağzım yüzüm kaydı.
Bence sana bence sana tuzlu olanı denk gelmiştir Cansu.
Olabilir, bana çok tuzlu.
Yok.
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 <laughs>
Elif çok beğenmiş ya. Öve öve bitiremedi.
Evet, ben çok beğendim. Öve öve bitir.
Bırak, ne diyecek şimdi, beğenmiyorum mu diyecek.
Yani kaynana olunca.
Bir şey beğendim ama yalandan diyor.
Yok kız, beğendim ben. Üç dört tabak olsa yiyeceğim.
Rümeysa gelsene, ben suyu bulamadım, su alalım.
Ziyafet Hanım bugün bize sarmalar yaptı, getirmiş. Yedik ama o kadar kötüydü ki, o kadar kötüydü.
Kız Allah seni belki almıyor.
O kadar kötüydü ki.
Niye kötüydü, niye yedin?
Tuzlu, ekşi.
Tuzlu. İkinci, ikinci geldin dışarıda yedin. İnkar etme.
Yok, yemedim, yalan söylüyor.
E o zaman yemeyeydin orada, yiyeyim.
İnan ki yalan söylüyor. Yemedim, yemedim. Yenilecek gibi değildi ki.
Kız aşk olsun ya, sen onu yüzügen kurban olayım
Neresi? Hayır.
Kötü mü yapmış?
ben.
Çok kötüydü. Orada artık ona çok bozuntuya vermedik ama ikinciyi yemedik ama.
Ama işte, ama o zaman bu ben olsaydım eğer kötüyseydi çıkarırdım, yemezdim.
Acaba kendi mi yapmıştı yoksa dolmayı, başkası mı?
Ama güzel mi güzel mi diye
Orada yiye, gelir burada der kötü. O zaman sen kötüydün, niye yedin? Yazıklar olsun sana.
yemedim ki, ikinciyi verdi.
Ama ikinciye gerek yok zaten.
İkinciyi verdi. Yemedik zaten. Güzel olsaydı yemez miydik?
Ya
O bir tabağı bitirirdik.
Sen Nezahat abla beğendin mi?
bir tabağı sen.
Valla dolmanın eee, çok ekşiydi, çok tuzluydu. Yani ben inanamadım onun yaptığına. Ama yine de ellerine sağlık.
Ya şimdi şöyle bir şey, ben de inanamadım ama neye inanamadım? Evet, e, tuzu biraz fazla kaçmıştı. E, ekşisi de fazlaydı fakat çok güzel sarmıştı. Nasıl öyle muntazam sardın sen onları?
İşte ama tadıyor işte
Ama tadı önemli. Tadı
Yorgun yor...
Nasıl
önemli.
işte bu yorgun bak bu bak bu yorgunlukla gece saat birde sarmışım.
sardın Ziyafet abla? Bir anlat bize.
Daha çok sarmak lazım.
Ben güzel sararım. Yaptım mı güzel yaparım. Mükemmel olmuş. Ben nasıl be? E, tuz da elimin ayarı biraz fazla tuzlu olmuş. Limon sevdiğim için limonu fazla koymuşum. Ama bunlar kıskandılar, yediler, arkada geldiler, inkar ediyorlar.
Ama biz daha notumuzu veremedik. Notumuzu vermemiz lazım.
Ha,
Tamam verelim.
Unutmuştuk. Ben not bir veriyorum.
ver bakayım.
Bir. Sevgili abla.
Sevgül.
Beş mi vereyim?
Bir.
Yok, beş veremem. İki buçuk.
İki buçuk.
Allah seni belki
O da görünüşüne verdim.
Nilgün abla.
Ben de iki vereyim. İyi mi?
Ben karışamam, o senin vicdanın.
İki puan. Ha.
Yedin, doydun, karnın doyurdun, seni, sen seni vicdana bıraktın.
Yani bir tane ikinciye
Ya ikinci zaten vermedim, az değil, birer tane.
Sen şimdi bize soruyorsun güzel olmuş yediniz.
Ben, ben do sarmalarıma beş verdim.
Çok güzel olmuştu.
Şimdi sen bize
Ellerime sağlık. Sen de yapaydın, sen de getireydin, becereydin. Güzel ince sarmışım.
Benim evim yok burada.
Niye evin yok? Evin nerede? Yaylağa mı gitti evin? Asil kime? Kime? Yani ben kendi kendime asil diyemem. Dışarıdaki insanlar sana bana asil demesi lazım. Bizim yeni gelen arkadaş da durmadan ben asilim.
Nezahat Hanım asil kadın dedi.
Heh.
Ben de ben asilim dedim.
Yani ne yaptın ki asillik gördün?
Ama onun sözüne karşılık.
O ayakkabılarına karşı mı?
ama kendi kendi demedi ki, ben söyledim ona.
Montuna karşı mı? Tamam sen söyleyebilirsin ama o kendisi değil.
Tabii. Ama sen kabul etmedin.
Ben yapmam kabul. Sana başkaları söyle, sen kendin ben asilim deme.
Tamam işte başka o söyledi.
Tamam, ben söyledim işte.
Heh.
Ben söyledim.
Nezahat Hanım söyledi.
Ben dedim ki çok asil bir kadınsınız dedim.
Ben de asilim dedim.
O da dedi ki ben asilim dedi.
Senin